Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi FIFA yirmi Necmettin yandan gelen serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bırakmıştık. Ee, West Ham maçı öncesi bırakmıştık burada. Takıma bakalım şöyle bir e, göstereyim sizlere. West Ham, Burnley ve arkasından Wolves maçlarıyla birlikte Premier Lig bitecek bu bölüm. Ee, F A Cup finali var. Şeyi daha belirlenmemiş. Ee, Şampiyonlar Ligi final maçı daha belirlenmemiş. Onu da oynayacağız. O kura daha çekilmedi galiba. Ee, Liverpool ya da Barcelona vardı potansiyel rakibimiz. Biz Atletico'yu eledik. Oradan sonra bakalım rakibimiz kim gelecek. Tabii hemen hızlandıralım. Şuraya kadar bir gidelim. Simüle edelim. Pro'yu bir düzenleyeceğim. Birkaç şeyini değiştirelim Necmettin'in. Evet, buradan İspanyol dansı yaptım. Gayet güzel. <laughs> Gol sevinci. Bunu zaten her bölüm değiştiririz büyük ihtimal. E, kramponlarımızı değiştirelim hemen. Çok hızlı ben bakayım hangileri güzel. Oo, yalnız bu bölümlük bunu mu kullansak ya? Bayağı güzelmiş ha. Limon sarısı. Bu bölümlük bunu kullanalım. E, bu arada şöyle bir iddia ortaya koyuyorum <laughs> arkadaşlar. Eğer lig şampiyon olursak bu şeylere rağmen, e, puanlara rağmen saçlarımızı, bu arada bu bölümlük saçımı böyle yapacağım. E, kahverengi yapacağım. Sonra değiştiririz zaten. Eğer e, lig şampiyon olursak saçımızı mavi yapalım dedim. Ortaya bir iddia <laughs> koyuyorum. Eğer Şampiyonlar Ligi finalini kazanırsak, Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak orada da saçımı gri yaparım. Böyle bir iddia koymak istedim ki farklılık olsun. Ha bu arada şey, e, bir bandaj tak demişti bir arkadaş da. Birkaç kişi demişti gerçi. Eline bandaj tak diye. Şöyle bir bakalım. Bandaj o kadar güzel duruyor mu ya? Bence o kadar güzel olmuyor. Bu arada şey gibi duruyor. Sanki elimizde bir sakatlığımız var gibi duruyor. Bence bir ele beyaz, bir ele mavi ter bandı takalım. Tamam mı? Öyle çok güzel durur hem Manchester City havası. Şöyle buraya da buraya da bileklik takalım. Aynen. Birinde böyle, birinde böyle ya da ikisinde de böyle olsa. Nasıl durdu? Böyle güzel, böyle güzel. Ha yok, açık mavi olacak, dur. Kapalı mavi değil, açık mavi. Koyu mavi değil. Aynen böyle. Üf, süper oldu. Tam böyle Manchester City havası. Ee, dediğim gibi öyle bir iddia koymak istedim. Şimdi Manchester City deplasmanı diyecektim. West Ham United deplasmanına gideceğiz. Ee, averaj farkını kapamamız için altı yedi averaj falan vardı galiba Liverpool'la aramızda. beş altı gol atmamız lazım. Üç, <laughs> önümüzdeki üç maçta da biz oynayalım bakalım. Maç içine görürüz zaten. Evet, West Ham'ın stadına geldik. Oyuncular sahaya çıkıyor. Dediğim gibi averaj farkını ya kapatacağız ya da Liverpool'un bir yerde berabere kalmasını bekleyeceğiz son üç maçta. Ki o da biraz zor gibi gözüküyor. Berabere kalmıyorlar. Sürekli yeniyor adamlar. Ee, olabildiğince averaj farkını kapamamız lazım. beş altı gol atmamız lazım. Gol yemeden. Ee, o şekilde ancak kapatabiliriz. Ki Liverpool bakalım üç dört sıfır yenerse öyle bir şansımız da kalmayacak. Her şey Liverpool'a bağlı artık. Biz elimizden geleni yapalım da artık şampiyon olmasak da nasip de yoktur. Kimse yok ileride ya. Herkes orta sahada. Bernardo Silva.
De Bruyne. Güzel pas şimdi. Necmettin. Vur Necmettin. Gol. Direkt golle başladık. Necmettin dakika altıda. Bu arada şeyimizi yapalım. Yeni gol sevinci. Tegara gara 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 gara. İspanyol dansı. İşte bu. <laughs> İşte bu be. Daha dakika altıda golümüzü atıyoruz. Şurada De Bruyne bizi çok güzel gördü. Stoperler zaten boş gibiydi. Ters köşe. Sol ayakla gol atıyoruz. Aslında sağ ayakla atmamız da lazım da zayıf ayak gelişsin diye. Onu böyle hazırlık maçlarında falan yaparız. Bunlar önemli maçlar. Her şey Liverpool'a bağlı. Biz elimizden geleni yapalım. Gollerimizi atalım. Gerisi Liverpool'da. Çok iyi yalnız. Direkt golle başladık. İnşallah böyle devam eder. Şimdi bir sıfır falan bitmesin de maç. <laughs> Gol attık diye. Böyle devam etmesi lazım. Hadi abi bastırın bastırın. Biraz daha istekli oynamamız lazım. Durum bir sıfır. Liverpool. Oğlum yavaş be. Nasıl hemen gol atıyorsunuz ya? Takır takır gol atıyorlar ha. Salah, Mane, Firmino. Üçü de takır takır gol atıyor. Ulan biz attık diye seviniyoruz. Adamlar bizden önce atmış. Bizden bir dakika sonra yapıştırdılar cevabı. Ne yapıyorsun lan? Oğlum o nasıl? Aha. Hadi lan. Allah şey yaptık sandım. Engelledik sandım. <laughs> Engelleyememişiz. Bernardo Silva. Geçemedi. Aaron. Aaron'dan pas. Haller. Haller'den kapabildik mi? Ne oldu? Ha, Arsenal atmış. Liverpool attı sandım vallahi bak. Aman abi Liverpool mümkünse berabere kalsın. <laughs> Mümkün mertebe beraberlik olursa çok iyi olur. Kaçtım arkaya, gör beni. Offside yok, offside yok. Offside yok değil mi? Çekti Necmettin. Verdim pasımı, vur. Hadi be. Kalecinin üstüne vurdu. Van de Beek. Bir şeyler gelişiyor bak. Falsolu pasmas. Ha, De Bruyne'ymiş. Kalecinin üstüne vurdu ya. Biraz daha sağa vursaydı. Yapma be. Çok da güzel almıştık topu da. Yapacak bir şey yok. Korner. Vuruş gelir mi? Lan vur. Vur Sterling vur. Lan ne yapıyorsun Sterling? Neyse bir şey olmaz. Abi ne yaptın? <laughs> Ne yaptı lan o? Top ayağının altından kaçtı. Al kanka. Hocam ne bastı? Oha adam kemiklerimi kırdı ya. Neyse çok iyi bıraktık şimdi. Ne yapma be Van de Beek. Ne yaptı Liverpool? iki sıfır yaptı. Şaka gibi. Mane. Ah lan direkten döndü bizim top. Oğlum Liverpool takır takır atıyor ya. Biraz zor. Biraz zor berabere kalmamız. Şey berabere kalması. Bir sonraki maçlarda da pek şampiyonluk ihtimali kalmadı gibi bir şey yani şu an. Bilmiyorum, daha iki maç var da.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Pek ihtimal dahilinde de değil gibi. Bu arada güzel şut attık. Böyle şeyleri denememiz lazım. Pas dedim. Bana doğru kaleci çıktı. Hadi. Ver kanka bana.
Tamam sen de sen de sen de. Aldın. Al kanka. Vur lan. Vur Necmettin. Lan vuramadık. Ne oldu? İlk yarı bitti galiba. Evet, ilk yarı bitti. Aa vuramadık. Abi kayıp da vurmak istedik de vuramadık be Necmettin. Çok güzel bir gol atabilirdik ya kayarak. <laughs> Çimlerden kayamadık. Aa scoreboard gitti lan. Oğlum scoreboard gitti. Lan. Skorlar yazmıyor. Vay ilk defa oğlum ne kadar bug varsa bana denk geliyor ha. Bu arada çok güzel pas Sterling'e doğru. Vur Sterling. Hadi be.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number twenty, Bernardo Silva.
Sterling aşırtma atması lazımdı ya da dönüp prese vurması lazımdı. Direkt üstüne vurdu.
Coming onto the pitch, number twenty-six, Riyad Mahrez.
Ah, vuramadık kafayı. Ters top. Korner. Buradayız. Oyuncu değişiklikleri oldu. Ön direğe doğru. Vuramadık. Ver bana. Oğlum ne yapıyorsun? Ver bana. Lan oğlum. <laughs> Ya atamadık. Dakika yetmiş. Al bakayım. Süper pas. Oyna bana. Önüme oyna. Necmettin ve gol. iki sıfır oldu. Çok güzel gol. Müthiş araya kaçtık. Necmettin'den İspanyol dansı. Ne oldu oğlum? Yarıda kestiler. Aa bunlar bizi kıskanıyor ha gerçekten galiba. Bu arada çok güzel gol. Necmettin'den. iki sıfır yaptık durumu. Maçı garantiledik ama işte Liverpool ne yaptı acaba? Liverpool ne yaptı acaba? iki sıfırda en son. Gerçi o da yenmiş olabilir ama. Ulan bir berabere kalsalar ya. Şu önümüzdeki iki maçta bir beraberlik alsalar. Yok edip geçeceğiz de.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number seven, Raheem Sterling.
Almıyorlar işte. Sadece bir beraberlik lazım Liverpool için. Evet artık son dakikalar. Şöyle bir oyna bakayım bana.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Oyna bana oyna. Bak gördüm Sané'yi. Çok iyi pas Sané'ye doğru. Leroy Sané. Veremedi topu. Korner. Artık son atak. Korner kullanıldı. Bize doğru. Vurabilir miyim? Vuramadık. Tamam bitti hocam, sal. Sal sal bitir. Bitirsen hakem, <laughs> tamam. Maç bitiyor, iki sıfır kazanıyoruz ama Liverpool ne yaptı acaba? Hemen çok hızlı bakalım. Averajı kapatamadık. seksen altı overall olduk bu arada. Liverpool ne yaptı? Dur şimdi göreceğiz. dört sıfır mı? Ya abi nasıl dört sıfır ya? Çatır çatır bir de Leicester City ha. Yani çok da kötü bir takım değil. Çat çut geçiriyorlar ha. Maçın adamı olduk. Ya kendi adımıza çok iyi de işte Liverpool abi atıyor. Evet şimdi Burnley maçı var. Burnley maçına gideceğiz. doksan iki doksan iki puanlar.
Bir dakika şöyle bir bakacağım. Averaj kaç olmuş? Şimdi iki averaj arttı değil mi? altı yedi sekiz averaj oldu fark. Bir on sıfır on beş sıfır yenmemiz lazım. Evet sekiz averaj fark var. Abi lütfen berabere kalsınlar ya. Evet yine Burnley deplasmanına gideceğiz. Yine bir deplasmana gideceğiz. Ee, burada bakalım bu formaları giyelim. Onlar yok, biz bunu giyelim. Onlar da bunu giysin. Zaten West Ham'a benziyor. Bunlar da bordo mavi gibi. Hadi bakalım. Şöyle bir on sıfır yensek şampiyon olacağız da işte. Nerede? Evet Burnley deplasmanına geldik. Bayağı bir küçük stada benziyor. İki katlı gerçi. Bir değişik bir stat lan bu. Ne bu? Uçak gibi.
Thank you. Enjoy the game.
<laughs> Katlar böyle bir değişik duruyor. Maç başladı. Enes Ünal varmış bu arada Burnley'de. Enes Ünal'a karşı oynayacağız. Bakalım Liverpool inşallah burada berabere kalır ya. Olmazsa son maça kalacak her şey. Oyna bana. Çok iyi pas Necmettin'e. Koş Necmettin diyecektim, alamadık önümüze. Aha. Güzel kaptık. Hadi be. Hocam beş nokta altı da vermezsin puanı ya. beş nokta altı ne? Ver bana ver. Tamam verme, bırak saldım. Korner. Bu maçta Liverpool berabere kalırsa büyük ihtimal şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz şimdiden. Yani kesin değil ama işte bir sonraki maçı kazanmış varsayıyorum, tekrar söylediğim gibi. Necmettin. Hadi be, vuramadık. Cık, yapma be. beş nokta beş mi? Çok kötüyüz. <laughs> Maça kötü başladık. Taç onların kullandılar. Liverpool ne yaptı? iki sıfır. Yok abi biz. Şimdiden şampiyonluk hayırlı olsun Liverpool'a diyelim. Keşke önüme oynasaydım be. Kral. Önüme oynasaydım şu anda gol atmıştık. Oha hocam çüş, bu ne? Adam yok etti lan beni. Liverpool aldı abi şampiyon, şampuanlığı. <laughs> Liverpool şampuanlığı aldı. Oğlum neden bir daha bana oynuyorsun ya? Koşuyorum sadece. Allah Allah ya. Bunlar da bir garip ha. Şampiyon alamayınca sapıttı herhalde takım. Openda. Openda gidiyor. Marusic. Güzel Angelino. Van de Beek. Sterling. İyi pas verdim şimdi Sterling'e doğru. Mükemmel pas hatta. Raheem Sterling. Çok iyi pas, vur. Lan vursana. Oğlum gelişine vuracaksın o topa Bernardo Silva. Yani nerelere gelmişsin, City'de oynuyorsun, bunu bilmiyor musun? Yapma be abi, o kadarını da yapman lazım yani.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes
Abicim koşsana, kim o? Rodri. Yok biz takımla anlaşamıyoruz ya. Bugün bir garip. Bugün takım bir garip. Şampiyonluğu salmış gibiler.
Hadi. Hadi be. Nasıl bir kaleci bu? Vur. Ya Pope. İlk yarı sona erdi. Bitir artık, bitir hadi. Ersin. Lan. Sona ermedi. Lan hocam orada bitirilir mi? Ya baştan bitirecektin o zaman. Oraya geldikten sonra niye bitiriyorsun? Tam ara pas atıyordum. Neyse yapacak bir şey yok. sıfır sıfır. Liverpool'da çatır çatır gol atıyor. Of, Liverpool'un ileri üçlüsü çok güzel. Onu işte bozmaları lazım bir takımın da. Satmıyorlar ki üçlüyü de. O üçlüden bir tanesi gitse hepsinin taktiği bozulacak da. Oyun önüme, oyun önüme. Ya oğlum. Ah ya hadi be. Aa, Burnley Liverpool oynayacakmış lan bir sonraki maç. Son maçta. Liverpool oynayacaklarmış. Al bakayım kanka. Sana doğru attım. Ver bana ver. Verdim sana kanka. Yapma be, o nasıl pas? Bu arada çok yorulduk, oyundan alacak bize. Liverpool dört yok abi. Son maçta berabere kalmazsa şampiyonluk hayal. Of, çok kötü. Adamlar coştu be. Takır takır her maç bir dört gol atıyorlar. Her maç dört gol ne demek ya? Takır takır gol atıyor adamlar ha. İyi pas bu arada. Oyun önüme. Hadi. Taç. Güzel taca çıkarttık. Bizi oyundan aldı. Ne oldu şimdi, yendiniz mi? Yendiniz mi? Hadi bakalım. İnşallah yenmişizdir. Son maça kalır. Kondisyonumuz düşüktü çünkü. Hadi. Yenmiş olun takım. Yenmişiz galiba. doksan beş olmuş puanımız. Kaç kaç yenmişiz? iki sıfır. iki sıfır yenmişiz. Şimdi Wolves maçı var. Son maç. Averaj kaç? Averaj zaten geçme imkanımız kalmadı artık. Tek maçta böyle bir on beş sıfır falan yenmemiz lazım. <laughs> Evet, tam on averaj. Liverpool berabere kalmadıktan sonra bu maçın hiçbir önemi yok. Tam da dinlenemeyeceğiz gerçi ama sıkıntı yok. Güzel, istediği golü yapmışız. E, bir gol atmamızı istiyormuş. Biz üç tane atmışız. Asist yapamamışız ama. Sıkıntı yok, bir şey olmaz. Gol attık o kadar. yirmi bir maç, on üç gol, yedi asist. Gayet güzel istatistik. Ligimizin son maçı. Bir gol at diyor bize. Bir asist yap diyor. Çüş. <laughs> Bir gol bir asist diyor. Son maça kaldı her şey. Bakalım Liverpool yenecek mi yenilecek mi? Berabere mi kalacak? Yenerse zaten imkan ihtimal yok. Ee, şey olmasına, şampiyon olmamıza. Liverpool'un beraberlik alması lazım. Bizim de yenmemiz lazım. Başla. Evet, ligimizin son maçında ısınıyoruz. De Bruyne ortada top kapmaya çalışıyor. <laughs> Son maç artık. Her şey Liverpool'a bakıyor. Şampiyonluk için.
Will you please make some noise as we welcome our visitors, Wolverhampton Wanderers, and your City?
Yenmemiz yeterli olmuyor işte. Yensek de yenilsek de çok bir anlamı yok. Önemli olan Liverpool'un ne yapacağı. İnşallah berabere kalırlar ya bak. Berabere kalırlarsa direkt şampiyonuz ya. Hadi be abi. Şurada bir beraberlik. Çok bir şey istemiyor. Sadece beraberlik. Necmettin güzel sıyrıldı. Vur Necmettin. Ah be, bir daha alamadık önümüze. Podence. Johnny. Podence bir daha. Tamam. Joe Cancelo. Laporte güzel abi hadi. Al kanka. Güzel pas verdim. Ver önüme. Hadi. Vur Necmettin. Mükemmel bir gol. Necmettin ligin son maçında golünü atıyor. Dur şimdi şuraya bir kameraya gidelim. Oh be, mükemmel gol attık. Nereye gidiyorsun lan? Neyse kameraya geldik. Ve Necmettin yandan gelen ligin son maçında da golünü atıyor. Tam bir golcü olduk artık. dokuz numara Necmettin yandan gelen. Burada pas dedik. Mükemmel gördü bizi Van de Beek. Araya kaçtık. Kalecinin kapattığı köşeye doğru. Sol ayağımız artık çok bitirici. Mükemmel bir gol. Ama işte yenmemiz de yetmeyecek ya. Liverpool inşallah berabere kalır. Liverpool inşallah berabere kalır. Tek isteğim bu şu anda. Hadi be Liverpool. Biz atıyoruz bak. Elimizden geleni yapıyoruz. Onun haricinde Liverpool'un bir beraberlik alması lazım o kadar. Hadi be Liverpool. Bir beraberlik al şuradan. Ne oldu? Bir şey geldi. Leicester'mış. Leicester sen de burada at. Liverpool'dan dört ye. Burada gol at. <laughs> Gidiyor Liverpool'dan dört yiyor. Manchester United'a gol atıyor. Güzel offside. Değil mi? Offside. Ah be. Aşağıdaki bozdu sandım da. Bozmamış. Yine çok koşmayalım, bizi oyundan almasın. Ligin son maçı zaten. Belki de şampiyonluk kutlarız. Belli olmaz. Güzel. Necmettin. Hadi be. Direkten döndü. Of, çok sert vurdu bak. Tam bir füze. Necmettin çat. Hadi be abi. Direkten dışarı. Çok iyi denemeydi. iki sıfır olması an meselesiydi ama işte direkten dışarı çıktı. Johnny. Ronan. İyi bir pas gelmedi. Cancelo orada. Angelino. Ver kanka bana. Yapma be. Kötü pas mı? Kötü pas isteği yapmışız. Oradan aradan atar dedim de atamadı. Neyse ver şimdi bana. Güzel. O son anda verdik pasımızı. Öldük hocam. Liverpool at. Liverpool iki sıfır nasıl yapıyor ya? Umtiti gitmiş gol atmış ha. Of. Gitmiş Umtiti gol atmış ya oğlum. Nasıl böyle kornerden mornerden gol atıyorlar ki? Bizimkiler oho, bizim takım uyuyor zaten. Bir tek biz gol atıyoruz takımda. Başka gol atan yok.
Tamam. Araya kaçamadık. Oradan bir şey çıkmaz. Necmettin döndü. Vuracak. Vurdurmadılar. Tamam. Verdik pasımızı Van de Beek.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Kaptırdı. Ronan ilk yarı sona erecek bakalım. Liverpool ne yapmış? Çok önemli. Büyük ihtimal yeniyordur. İlk yarı sona erdi. Bakalım ne yaptı Liverpool? En son iki sıfırdı galiba ya gördüğüm kadarıyla. iki sıfır. Hadi be Burnley. Şuradan bir dönsen. Hadi be Burnley. Şuradan bir dönsen. iki iki yapsan yeter bak. üç sıfır olursa zaten dönme, dönme imkanları kalmadı denebilir. üç sıfır olduğu sürece. iki sıfırdan belki iki iki olur lan. Son bir şans. Son bir umut. Ya bu kadar eşit gitmesek zaten umurunda olmayacak da. Puanımız eşit ya. Sıkıntı orada. Averajla kazanacaklar yani. Ucu ucuna. Ne oldu? Leicester. Lan bir Liverpool'u göster artık. Burnley şöyle bir gol atsa onu göstersen. Fena olmaz mı? Kapamadık topu. Raul. Raul Jimenez. Tamam biz de. Dikkat çeken oyuncu oturak diyor. Stones. Yukarı ver, yukarı yukarı yukarı. Çok güzel. Kaçtım kanka, gör beni. Tamam koş. Oğlum top kontrolümüz hala o kadar iyi değil. Geçtik aradan. Verdik pası. Vur. İşte bu. Harika asist. Bir gol bir asist izlemişti. Onu da yaptık. Guardiola'nın istediği şeyi. iki sıfır yaptık durumu. Ama işte bir şey değişmeyecek. Yani iki sıfırda olsa artık e, şampiyonluk gitti diyebiliriz. Tabii bilmiyoruz, daha maç sonucunu göreceğiz ama Liverpool'a bakıyor her şey. İlk ayı soktu oyuna Guardiola. iki sıfırdan Burnley dönebilir mi? Bilmiyoruz. Aha. Hadi be, kapıyorduk az kalsın. Ama bizim Necmettin olarak istatistiklerimiz çok güzel. Yani harika bir sezon geçirdik. Çok müthiş bir sezondu gerçekten. Bu arada çok iyi pas geldi ama işte geçemedik aradan. Sıradaki fikstür Tottenham diyor. Orada da bu arada çift kupa için kapa- kapışacağız. Her şey daha bitmedi. Şampiyonlar Ligi kupası. Aa şeye bakmadık lan. Rakibimiz kim? Onu bilmiyoruz. Liverpool'un Barcelona mı? Onu hala bilmiyoruz. Maçtan sonra bakarız. Bir sonraki bölüm çifte kupa için oynayacağız çünkü. Yani eğer bunu kazanamazsak. Ee, Liverpool şampiyon olursa burada çifte kupa kazanmak için savaşacağız. Liverpool bunu kazanamazsa üçlü kupa için. Ama büyük ihtimal Liverpool alır diye düşünüyorum bunu. Phil Foden girdi oyuna. Hala bir şey göstermiyor bu arada Liverpool'la ilgili. İnşallah Burnley atıyordur.
Güzel. Geçtik aradan. Oyna kanka bana. Aradan mı? Oy. Necmettin oradan leş gibi. Ne oldu? Bir şey gösteriyordu. Lan göremedim. Oyundan çıktık. Hocam oyundan niye alıyorsun ya? Belki şampiyon olduk. Olamadık değil mi? Yok abi olamadık galiba. Bakalım. Maçı yendik büyük ihtimal ama işte Liverpool'da yenecek. Ee, şöyle bir bakalım. Ne olmuş? iki sıfır yenmişiz bizim attığımız bir gol bir asistle. Puan durumu nasıl? Şöyle bir bakalım. Puan durumuna. Premier Lig. Evet abi. Çüş on iki var. Kaç kaç yenmiş bunlar? dört sıfır, beş bir. Oh abicim, oh oh oh. Hayvan gibi yenmiş herifler ya. Kimin de maçları var buna? dört sıfır yenmişler Burnley'i. Oğlum siz şaka mısınız ya? Takır takır atmışlar ha. Neyse yapacak bir şey yok. Bize verdiği şeyleri yaptık. Ee, bu sezonda gerçi daha bitmedi. Daha iki maçımız daha var. Şu anlık yirmi iki maçta on dört gol sekiz asistle ilerliyoruz. Ee, şimdi önümüzde Premier Ligi kazanamadık. Liverpool kazandı ama Tottenham'la F A Cup finali var. Ardından da Liverpool'la mı? Liverpool'la Şampiyonlar Ligi finali oynayacağız. Onlar Premier Ligi aldı ama burada Şampiyonlar Ligi finalini vermeyeceğiz. O kupayı alamayacaklar oğlum. Öbür bölümü öyle bir oynayacağız ki o kupayı vermeyeceğiz bak. Premier Ligi kazandılar. Seneye görüşeceğiz Liverpool. Burada hafif intikam, seneye intikam soğuk yenecek. Görürsün Liverpool. Arkadaşlar bu videomun sonuna gelelim. Maalesef şampiyon olamadık. Ee, elimizden geleni yaptık Necmettin olarak. Ama yetmedi. Yani çabalarımız yetmedi. Yapacak bir şey yok. Ee, F A Cup finalini oynayacağız. F A Kupası için. Bir sonraki bölüm. Ee, bir de Liverpool'la o, <laughs> o Liverpool'la Şampiyonlar Ligi finalini oynayacağız. Bir dakika. Ne yazıyordu? Oy o ne lan? Turnuvanın en iyi oyuncusu açıklandı. Ne turnuvası lan? Of Necmettin'e bak. Efsane duruyor. Ne turnuvası bu? Of! Manchester City takımından oturak Premier Lig'in en iyi oyuncusu seçildi diyor. Premier Lig'in en iyi oyuncusu olmuşuz. Gördüğünüz gibi istatistikler efsane. Vay be, Premier Lig'in en iyi oyuncusu olduk. Şampiyon olamadık belki ama bu işte bizi elimizden geleni yaptığımızı gösteriyor. Bir sonraki bölüm Liverpool'dan intikam alacağız. Şampiyonlar Ligi'ni vermeyeceğiz onlara. <laughs> Seneye de bu Premier Lig kupasını almaya çalışacağız. Arkadaşlar dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.